Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? En son size mevlüt videosuyla selam vermiştim. Ondan sonra biraz ara vermek durumunda kaldım. Oradan geldikten sonra insanlarla temas halindeydim ya. Geldikten sonra bir boğaz ağrısı, çok kötü oldum. Ondan sonra iğnem de vardı. Bugün de annemle birlikte iğnemi vurunmak için çıktık. Sonrasında da canım şöyle güzel bir çiğ köfte istiyor. Annemle birlikte çiğ köfte keyfi yaparız. Evimize döneriz. Sesim için de kusura bakmayın. Sesim de biraz değişti. Bugün neler yaparım? Videoya devam edebilir miyim? Ne çekerim bilmiyorum ama bir şeyler çekersem sizlerle zaten paylaşırım. Tekrardan o zaman görüşürüz. Buralarda turunculanmış. Bugün iğne için hastaneye gidiyoruz. Sağlık ocağı kapalı. Allah'tan ki hastane yakın mesafede de annemle birlikte hemen gidip geliriz. Ya havalar da bir türlü ısınmak bilmedi. Geldiğimden beridir bir güneş göremedik. Bugün yine yağmur yağdı. Akşama yine yağışlı gösteriyor. Yok yani bu sene havalar ısınmayacak galiba. Yazı göremeyeceğiz. Gerçi eşim Şırnak'ta ya. O oraların çok sıcak olduğunu, yandıklarını söylüyor. Hayrete düşüyorum. Bizim buralar o kadar soğuk ki. Böyle şimdi alt geçitten hastaneye geçelim. İğneden sonra Tatlıses çiğ köftede bulduk kendimizi. Ben Tatlıses'in çiğ köftesini çok seviyorum. O yüzden burada yiyelim dedik. Böyle bize afiyet olsun.
Selam canlarım. Ben eve geldim. Şöyle dedim, bugün beni Türk kahvesi falan kesmez. Hava da zaten çok kötü, karanlık. Dedim şöyle güzel böyle sert bir kahve yapalım, modumuzu yakalayalım. Şöyle ben Jacobs kullanıyorum bugün, granül kahve. Ve kendiminkine şu şekilde Hindistan cevizi yağı kullanacağım. Bu şekilde Hindistan cevizi yağı kullanacağım. Bunu çay, kahve, smoothie'lerinize aroma vermesi için kullanabilirsiniz. Ben aromasını sevdiğim için kendimi kullanacağım. Annem sevmiyor, onu eklemeyeceğim. Onu şeker ekleyeceğim. Ben şeker eklemeyeceğim için Hindistan cevizi yağı kullanacağım. Bunu saç bakımımda da ben kullanıyorum. Gerçekten çok güzel, çok güzel nem kazandırıyor saça da. Ben BİM'den almıştım. BİM'lerde bulursanız kalmışsa alın. Ben bir şişe daha bulduğumda kesinlikle alacağım kendime. Bunda nasıl sütlü yapacağım için sütümü ısıttım. Şöyle bir tatlı kaşığı, kokusunu bir hissetseniz var ya, mükemmel. Annemkine şeker ekledim. O şekerli içtiği için. Şöyle. Şöyle biraz daha. Şimdi ben kendime şu şekilde göstereyim. Biraz da Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim. Böyle.
Şimdi gelelim. Şöyle ben cezvemizde sütümü ısıttım. Sütümü ekleyeyim. Bazen de süt tozu kullanıyorum. Şu an süt tozlu değil de canım sütlü çekti. O yüzden şöyle süt ısıttım. Bugün biz sütlü içeceğiz. Böyle de kardeş payı yapalım. Şimdi ben kahvelerimizi götüreyim. Annemle birlikte karşılıklı kahve keyfi yapalım. Eğer siz de denemek isterseniz kesinlikle deneyin. Böyle sütlü de yapabilirsiniz. Ben bunu yaz versiyonuna geçtiğimizde soğuk kahvesini de yapıyorum. İnşallah Turhal'da da yaz versiyonuna geçebilirsek soğuk kahvesini yaptığımda sizler için yeniden çekerim. Bizlere afiyet olsun. Tekrardan akşam yemeği hazırlığında görüşelim. Arkadaşlar bizim bugünkü akşam yemeğimiz bu şekilde. Burada zerdeçallı mercimek çorbamız. Burada da ıspanak yemeğimiz var. Dediğim gibi sesimin kusuruna bakmayın. Rahatsız olduğum için sesim tuhaf bir şekilde size geliyor olabilir. Biz bugün iki kişi olduğumuz için annemle böyle olan yemeklerimizi yiyelim dedik. Bu akşam dizim var. Dizimin yanına canım kek istiyor. Kek yapacağım. Size de tarifini kekimin çekerim, paylaşırım. Arkadaşlar bugün dizim var. Canım da kek çekti. Şimdi diziyi izlerken çayın yanına güzel bir kek yapalım. Ben böyle 2 yumurta, süt, sıvı yağ, şeker, bir kabartma tozu, vanilya. Şuraya kuru üzüm unladım ki yapışmasın diye. Burada damla çikolata var. Birazını da kakaolu yapacağım. Burada da kakao var. Şimdi kekimizi çırpmaya başlayalım. Arkadaşlar 2 yumurtayı kırarak başlıyoruz keki çırpmaya. 2 yumurta kırdım. Bir çay bardağı. Ben baton borcama yapacağım için burada bir çay bardağı şeker. Çırpma kabımı alıyorum. Şimdi çırpıyorum. Siz bu sesi dinlemeyin. Çırptıktan sonra görüşelim diğer malzemelerde. Arkadaşlar ben bu baton borcamımı kullanacağım bugün. Böyle iki yumurtalı, hatta tek yumurtadan da yapabilirsiniz keki. Çok yumurtalı sevmiyorsanız. Ben çok fazla yumurta kokusunu sevmiyorum. Bugün iki yumurtalı yapacağım. Bu borcama da gayet yeterli geliyor tarifimiz. Ben şekerle yumurtayı köpük köpük olana kadar çırptım. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı süt.
Çırpmaya devam edeceğim. Arkadaşlar ben şimdi diğer malzemelerimi çırptım. Un ekleyeceğim. Şimdi böyle 2 çay bardağı ben yeterli gelir diye düşünüyorum. Ama bu herkesin ununa göre farklılık gösterebilir. Ben unumu ekleyeyim, çırpayım. Kıvamını size gösteririm. Ben ilkini sade ayıracağım yarısını. Diğer yarısını da kakaolu yapacağım. Nasıl yaptığımı gösteririm. Un miktarını da o zaman size belirtirim. Ölçüleri, diğer malzeme ölçülerini koyduğum bardakla 2,5 çay bardağı kadar un aldı benim hamurum. Sizin tabii ki dediğim gibi ununuza göre farkındalık gösterir. Şimdi ben bunu da çırpayım. Bir tane hamur kabartma tozu. Ben Doktor Oetker'inkini çok beğeniyorum bu arada. Bir tane de şekerli vanilin kullanıyorum. Şekerli vanilin şart değil ama kokusu ve tadı için ben kullanıyorum keklere. Bunları da karıştıralım. Şu şekilde. Çok yoğun kıvamlı değil, çok sıvı da değil. Böyle akışkan kıvamlı bir kek hamuru elde ediyoruz. Dediğim gibi un miktarını yumurtanıza, ununuzun kalitesine göre siz kendiniz ayarlarsınız. Şöyle. Şimdi ben sade olan harcımı buraya aldım. Burada da kakao ekledim. Bunu da sade olanın üzerine ekleyeceğim. Kekimizin son hali bu şekilde. Misler gibi olmuş. Sıcak sıcak duman üzerinde. Çayı da yanına demledim. Bize afiyet olsun.